Aziz Sıddık kardeşlerim, bu Medrese-i Yusufiye'de ders arkadaşlarım. Bu gelen gece olan Leyle-i Berat, bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programın evinden olması cihetiyle Leyle-i Kadir'in kutsiyetindedir. Her bir hasenenin Leyle-i Kadir'de 30.000 olduğu gibi, bu Leyle-i Berat'ta her bir amel-i salihin ve her bir harf-i Kur'an'ın sevabı 20.000'e çıkar. Sair vakitte 10 ise şuhur-u selasede 100'e ve 1000'e çıkar. Ve bu kutsi leyali meşhurede 10 binler, 20 bin veya 30 binlere çıkar. Bu geceler 50 senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Onun için elden geldiği kadar Kur'an'la ve istiğfar ve salavatla meşgul olmak büyük bir kârdır. SaidNursi. Bismihi Subhane. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Sellemekumullahu fiddâreyn. 50 senelik bir manevi ibadet ömrünü ehli imana kazandırabilen Leyle-i Berat'ınızı ruhu canımızla tebrik ederiz. Her biriniz şirket-i maneviye sırrıyla ve tesanüd-ü manevi feyziyle 40.000 lisanla tesbih eden bazı melekler gibi her bir halis, muhlis nur şakirtlerini 40.000 dille istiğfar ve ibadet etmiş gibi rahmet-i ilahiyeden kanaat-ı taamme ile ümit ediyoruz. SaidNursi. Bismi Subhane. Evvela, bid'akar bazı hocaların telkinatıyla iddianamede İslam Deccalı ve müteaddit birkaç deccalın gelmesini kabul etmiyor gibi 5. şuanın bir meselesine itiraz etmişler. Buna cevaben gayet parlak, kati bir mucize-i nebeviyeyi aleyhissalatu vesselam gösteren bu hadis sahihte "Len tezalel hilafetu fi vildi ammi sınvi Ebil Abbas hatta yusellimuha ile deccal." Yani benim amcam, pederimin kardeşi Abbas'ın veledinde hilafeti İslamiye devam edecek. Ta Deccal'a, o hilafeti yani saltanat-ı hilafet Deccal'ın muhrip eline geçecek. Yani uzun zaman 500 sene kadar Hilafet-i Abbasiye vücuda gelecek, devam edecek. Sonra Cengiz, Hulagu denilen 3 deccalden birisi o saltanat-ı hilafeti mahvedecek. Deccalane İslam içinde hükümet sürecek. Demek İslam içinde müteaddit hadislerde 3 deccal geleceğine zahir bir delildir. Bu hadisteki ihbar-ı gaybi kati iki mucizedir. Biri, Hilafet-i Abbasiye vücuda gelecek, 500 sene devam edecek. İkincisi de sonunda en zalim ve tahripçi Cengiz ve Hulagu namındaki bir deccal eliyle inkıraz bulacak.
Acaba Kütüb-ü Hadisiye'de Kur'an'a, şeair-i İslam'a ait, hatta cüz'i şeylerde haber veren sahibi şeriat, hiç mümkün müdür ki bu zamanımızdaki pek acip hadisattan haber vermesin? Hem hiç mümkün müdür ki bu acip hadisatta Kur'an'a sebat kerane, geniş bir sahada, en acip bir zamanda, en ağır şerait altında hizmet eden ve o hizmetin semerelerini dost ve düşmanları tasdik eden Risaleinur şakirtlerine işaretleri bulunmasın. SaidNursi. Bismihi Subhane ve zuribet aleyhimuz zilletu vel meskene ayet-i celilesinin bir nüktesi. Aziz Nur Kumandanı ve Kur'an'ın hadimi kardeşim Re'fet Bey. Yahudi milleti hubbu hayat ve dünyaperestlikte ifrat ettikleri için her asırda zillet ve meskenet tokadını yemeye müstahak olmuşlar. Fakat bu Filistin meselesinde hubbu hayat ve dünyaperestlik hissi değil, belki Enbiya-i Beni İsrailiye'nin mezaristanı olan Filistin, o eski peygamberlerin kendi milliyetlerinden bulunması cihetiyle bir cihette bir ehemmiyetli hissi milli ve dini olmasından çabuk tokat yemiyorlar. Yoksa koca Arabistan'da az bir zümre hiç dayanamayacaktı. Çabuk meskenete girecekti. SaidNursi. Sual: Küre-i arzın kürevi olduğuna dair bir ayet var mı ve hangi surededir? Müstevi veya kürevi olduğunda tereddüdüm vardır. Her hükümetin bulunduğu arazi deniz ortasındadır. Bu denizlerin etrafını muhafazakar neler var? Lütfen beyanını rica eder, ellerinizden öperim. Emirdağlı Ali Hoca. Risaleinur bu çeşit mesaili halletmiş. Küreviyeti arz, ulema-i İslamca kabul edilmiş, dine muhalefeti yok. Ayetteki satıh demesi kürevi olmadığına delalet etmiyor. Müçtehitlerce istikbali kıble namazda şart olması ve şart ise bütün erkanda bulunması sırrıyla secde ve rükûda istikbali kıble lazım geliyor. Bu ise yerin, zeminin küreviyetiyle ve şer'an kıble Kâbe-i Mükerreme'nin üstü ta arşa kadar ve altı ferşe kadar bir amudu nurani olması küreviyetle istikbal erkanda bulunabilir. SaidNursi. Bismihi Subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Mübarek Ramazan-ı Şerifinizi bütün ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak bu Ramazan-ı Şerif'in leyle-i kadrini umumunuza 1000 aydan hayırlı eylesin. Amin. Ve 80 sene bir ömrü makbul hükmünde hakkınızda kabul eylesin. Amin. Saniyen, bayrama kadar burada kalmamızın bizlere çok faydası ve hayrı olduğuna kanaatim var. Şimdi tahliye olsaydık, bu medrese-i Yusufiye'deki hayırlardan mahrum kaldığımız gibi, sırf uhrevi olan Ramazan-ı Şerif'i, dünya meşgaleleriyle huzur-u manevimizi haleldar edecekti. El hayru fî mahtarahullah sırrıyla inşallah bunda da hayırlı büyük sevinçler olacak.
Mahkemede siz de anladınız ki, hatta kanunlarıyla da hiçbir cihette bizi mahkum edemediklerinden, ehemmiyetsiz, sinek kanadı kadar kanunla teması olmayan cüz'i mektupların, cüz'i hususiyatı gibi cüz'i şeyleri medar bahis edip, büyük ve külli mesail-i nuriyeye ilişmeye çare bulamadılar. Hem gayet külli ve geniş nur talebeleri ve Risaleinur'un bedeline yalnız şahsımı çürütmek ve ehemmiyetten ıskat etmek bizim için büyük bir maslahattır ki, Risaleinur ve talebelerine kader-i ilahi iliştirmiyor. Yalnız benim şahsımla meşgul eder. Ben de size ve bütün dostlarıma beyan ediyorum ki, bütün ruhu canımla, hatta nefs-i emmaremle beraber Risale-i Nur'un ve sizlerin selametine, şahsıma gelen bütün zahmetleri manevi sevinç ve memnuniyetle kabul ediyorum. Cennet ucuz olmadığı gibi cehennem de lüzumsuz değil. Dünya ve zahmetleri fani ve çabuk geçici olduğu gibi bize gizli düşmanlarımızdan gelen zulüm de mahkeme-i kübrada ve kısmen de dünyada 100 derece ziyade intikamımız alınacağından hiddet yerinde onlara teessüf ediyoruz. Madem hakikat budur, telaşsız ve ihtiyat içinde kemal-i sabır ve şükürle hakkımızda cereyan eden kaza ve kader-i ilahi ve bizi himaye eden inayet-i ilahiyeye karşı teslim ve tevekkülle ve buradaki kardeşlerimizle de halisane ve tesellikerane ve samimane ve mütesanidane hakiki bir ülfet ve muhabbet ve sohbetle Ramazan-ı Şerif'te hayrı birden bine çıkan evratlarımızda meşgul olup ilmi derslerimizle bu cüzi, geçici sıkıntılara ehemmiyet vermemeye çalışmak büyük bir bahtiyarlıktır. Ve Nur'un pek ehemmiyetli bu imtihanındaki tesirli dersleri ve muarızlara kendini okutturması ehemmiyetli bir fütuhat-ı nuriyedir. Haşiye, bazı kardeşlerimizin lüzumsuz talebeliğini inkar, hususan eskide ehemmiyetli kendi hizmet-i nuriyelerini lüzumsuz setretmeleri gerçi çirkin, fakat onların sabık hizmetleri için affedip gücenmemeliyiz. SaidNursi. Bismihi Subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela rivayat-ı sahih ile Leyle-i Kadri nısfı ahirde, hususan aşr-ı ahirde arayınız ferman etmesiyle bu gelecek geceler 80 küsur sene bir ibadet ömrünü kazandıran Leyle-i Kadr'in gelecek gecelerde ihtimali pek kavi olmasından istifadeye çalışmak böyle sevaplı yerlerde bir saadettir. Saniyen, men âmene bil kaderi emine minel keder. Kadere iman eden gam ve hüzünden emin olur sırrıyla. Huzu min külü şeyin ahsene. Her şeyin güzel cihetine bakınız kaidesinin sırrıyla.
اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ هَدَاهُمُ اللّٰهُ ve ulaike hum ulul elbab. Gayet kısacık bir meali. Sözleri dinleyip en güzeline tabi olup fenasına bakmayanlar, hidayet-i ilahiyeye mazhar, akıl sahibi onlardır mealinde. Bizler için şimdi her şeyin iyi tarafına ve güzel cihetine ve ferah verecek veçhine bakmak lazımdır ki, manasız, lüzumsuz, zararlı, sıkıntılı, çirkin, geçici haller, nazar dikkatimizi celbedip kalbimizi meşgul etmesin. 8. sözde bir bahçeye iki adam, biri çıkar, biri giriyor. Bahtiyarı bahçedeki çiçeklere, güzel şeylere bakar, safa ile istirahat eder. Diğer bedbaht, temizlemek elinden gelmediği halde, çirkin, pis şeylere hasr nazar eder, midesini bulandırır. İstirahate bedel sıkıntı çeker, çıkar gider. Şimdi hayat-ı içtimai beşeriyenin safhaları, hususan Yusufiye Medresesi bir bahçe hükmündedir. Hem çirkin, hem güzel, hem kederli, hem ferahlı şeyler beraber bulunur. Akıl odur ki, ferahlı ve güzel şeylerle meşgul olup, çirkin, sıkıntılı şeylere ehemmiyet vermez. Şekva ve merak yerinde şükreder, sevinir. SaidNursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela yarın gece Leyle-i Kadir olmak ihtimali çok kuvvetli olmasından bir kısım müçtehitler o geceye Leyle-i Kadir'i tahsis etmişler. Hakiki olmasa da madem ümmet o geceye o nazarla bakıyor, İnşallah hakiki hükmünde kabule mazhar olur. Saniyen, sarsıntılı olan altıncıdaki kardeşlerimizin istirahatlerini merak ediyorum. Bir parmak hariçten hapse, hususan altıncıya karışıyor. Oradaki kardeşlerimiz dikkat ve ihtiyat edip hiçbir şeye karışmasınlar. Salisen, avukata reise okutmak için parçayı gönderdiniz mi? Hem Halil Hilmi vahdet-i mesele itibariyle yalnız Sabri'nin değil, belki umumumuzun avukattır. Ben bu nazarla ona bakıyordum. Şimdi umumumuzun hesabına birinci avukatımıza tam yardım etsin. Rabian, Taşköprülü Sadık Bey'in mukaddimesini istinsak için Sabri'ye vermiştim. Eğer yazılmışsa tasihten geçen parça ona gönderilecek. Yeni yazılanın bir sureti bana gönderilsin. Hem Sadık'ın manzumeciğinin yanımda bir sureti var. Sizde yoksa göndereceğim. SaidNursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela hem sizin hem hapisteki arkadaşlarımızın bayramınızı tebrik ederiz. Sizinle bayramlaşanı aynen benimle bayramlaşmış gibi kabul ediyorum. Ve umumuyla bizzat bayram ziyaretini yapmışım gibi biliniz, bildiriniz.
Saniyen, sebepsiz kalın demir sobamın parçalanmasıyla verdiği haber ve biz dahi o işarete binaen tam bir ihtiyat ve temkinle geçen fırtınacık 100'den 1'e indi. Barut ateş almadı. Şimdi yine sebepsiz mataramın acip bir tarzda küçücük parçalara inkısam etmesi, bize tekrar tam bir temkine ve tahammüle ve ihtiyata sarılmamızın lüzumunu haber veriyor. Aldığım manevi bir ihtarla gizli münafıklar, dindarlara karşı namazsız sefaatçileri ve mürtet komünistleri istimal etmek istiyorlar. Hatta parmaklarını buraya da sokmuşlar. Bir haşiyecik. Dün kalbimde bir ferah ve sevinç vardı. Birden baktım, Nurs'taki kardeşim, Nurs'un balını bir matara içinde 8 ay evvel bana Emirdağ'ına göndermişti. Dün de Emirdağ'ından buraya geldi. Aman çabuk bana getirin dedim. Bekledim, gelmedi. O sevinç bir hiddete döndü. 100 matara kadar yanımda kıymetli bulunan o ballı matarayı yabani ellere verip çarşıya gönderilmesi sebep olup o matarada birdenbire kırıldı. 48 seneden beri görmediğim Nurs köyümün Meskatire ismin bir teberrükü olan o tatlıdan bayram tatlısı olarak her bir kardeşim bir parçacığını tatsın diye bir miktar gönderdim. SaidNursi. Aziz, Sıddık, sarsılmaz kardeşlerim, sizi ruhu canımla tebrik ederim ki çabuk yaramızı tedavi ettiniz. Ben de bu gece şifadan tam ferahlandım. Zaten Medresetü'z Zehra tevessü edip hakiki ihlas ve tam fedakarane terk-i enaniyeti ve tevazu tammı daire-i nurda aşılıyor, neşreder. Elbette gayet cüzi ve muvakkat hassasiyet ve titizlik ve nazlanmak, o kuvvetli dersini ve uhuvvet alakasını bozamaz. Ve ihlas leması bu noktada mükemmel nasihtir. Şimdi en ziyade bizi ve nurları vurmak ve sarsmak için en fena plan, nur talebelerini birbirinden soğutmak ve usandırmak ve meşrep ve fikir cihetinde birbirinden ayırmaktır. Gerçi gayet cüzi bir nazlanmak oldu. Fakat göze bir saç düşse, başa düşen bir taş kadar incitir ki, büyük bir hadise hükmünde mataram haber verdi. Merhum Hafız Ali'nin rahmetullahi aleyh küçücük böyle bir halden, vefatından bir parça evvel şekvası, o vakitten beri belki 100 defa hatırıma gelip beni müteessir etmiş. SaidNursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, talebelerin itiraznamelerini müdüre verdim. Dedim, Diyanet Riyasetine ve bize risalelerimizle beraat veren Ankara'nın Ağır Ceza Dairesi'ne itiraznamemin ahiriyle beraber göndermek istiyoruz. Hem hata sevap cetveli de o iki makama, fakat mahrem yalnız beraye malumat olarak göndermek münasipse. Dedi münasiptir. Şimdi siz avukata deyiniz. Birkaç nüsha talebelerin itiraznamelerinin ve cetvelin iki nüsha çıkarsın.
Hem Diyanet Riyasetine yazınız ki, ulûm-u diniye ehlini himaye etmek vazife-i zaruriyenizi, Said ve arkadaşları hakkında bu defa Afyon'a gönderdiğiniz raporla mükemmel yaptığınızdan, hem mazlum Said hem masum arkadaşları dairenize çok müteşekkir ve fevkalade minnettar oldular. Zaten meselemiz dini ve ilmi olmasından her daireden ve adliye ve zabıtadan evvel Diyanet Dairesi alakadardır. Onun için hem Denizli'de hem Afyon'da en evvel o dairelere müracaat edip şekvamızı oradaki alimlere yazdık. Bu mealde bir başlık yazınız. SaidNursi. Aziz Sıddık kardeşim Re'fet Bey, Kur'an-ı Azimüşşan'ın hürmetine ve alakayı Kur'aniyenizin hakkına ve nurlar ile 20 sene zarfında imana hizmetinizin şerefine çabuk bu dehşetli, zahiren küçücük fakat vaziyetimizin nezaketine binaen pek elim ve feci ve bizi mahva çalışan gizli münafıklara büyük bir yardım olan birbirinden küsmekten ve baruta ateş atmak hükmündeki gücenmekten vazgeçiniz ve geçiriniz. Yoksa bir dirhem şahsi hak yüzünden bizlere ve hizmet-i Kur'aniye'ye ve imaniyeye 100 batman zarar gelmesi şimdilik ihtimali pek kavidir. Sizi kasemle temin ederim ki, biriniz bana en büyük bir hakaret yapsa ve şahsımın haysiyetini bütün bütün kırsa, fakat hizmet-i Kur'aniye ve imaniye ve nuriyeden vazgeçmezse ben onu helal ederim. Barışırım, gücenmemeye çalışırım. Madem cüz'i bir yabanilikten düşmanlarımız istifadeye çalıştıklarını biliyorsunuz, çabuk barışınız. Manasız, çok zararlı nazlanmaktan vazgeçiniz. Yoksa bir kısmımız Şemsi, Şefik, Tevfik gibi muarızlara sureten iltihak edip hizmet-i imaniyemize büyük bir zarar ve noksaniyet olacak. Madem inayet-i ilahiye şimdiye kadar bir zayiata bedel çokları o sistemde vermiş, İnşallah yine imdadımıza yetişir. SaidNursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, müdür Ayetül Kübra ve rehberi çok beğenmiş. Şimdi Asay Musa ve Zülfikar'ı istiyor. Ben de söz verdim, sana getirteceğim. Eğer burada Afyon'da varsa bir Asay Musa, bir Zülfikar, ciltli büyük, bir rehber, bir Ayetül Kübra ısmarlayınız. SaidNursi.